Hepinize merhaba. Hitman Blood Money'in 10. bölümüne başlıyoruz. Doğru söyledim umarım, 10. bölümü değil mi tam hatırlamıyorum ama şu an daha önceki bölümümüzde A House of Cards'ı oynadık. Şimdi de A Dance with the Devil. Bundan sonra son iki bölümümüz kaldı. Şu bölüm zaten neredeyse şey yani Requiem son bölüm gibi değil de sanki bonus bölüm gibi bir şey böyle. Herkesi parçaladığımız bölüm. Oyunun en zor bölümü şu Amendment XX5 olacak. A Dance with the Devil bölümündeyiz şu anda.
It's over, 47.
Hemen silahlarımı seçiyorum.
I'm closing shop at this end.
Sadece bir Silver Beller'ı alacağım. Bu zaten bize verilen teşkilattaki son görevdi. Çünkü teşkilat toparlanmaya hazırlanıyor. Herkes bizim peşimizde şu anda. Eğer hikayeyi tamamıyla dinlemek istiyorsanız görevlerin başında zaten cutscene'ler var. Onları şey yapabilirsiniz. Şu anda kameraya yakalanmamak için şuradaki kamera kayıtlarını almak istiyorum. Ama onun için de şeye ihtiyacım var. Buradaki adamın yanına gelip adamla konuşacağım.
I left my brief.
47 kısa kestim şu anda ama 47 şey diyor. Öğlenleyin buraya şey bırakmıştım. Bavulumu bıraktım. Resepsiyondan gelip tekrardan alabileceğimi söylediler. Alabilir miyim diyor. Bu adam da bizde herhangi bir şey bırakılmadı deyince bizim 47 diyor ki çalındığını mı söylüyorsunuz? Sonra biz de tabii arkaya gidip aramasını rica ediyoruz. O adam gittiğinde de alıyoruz. Az önce bir kameraya kaydedildik gördüğünüz üzere. Ben bunu burada alayım. Ofis gardiyanı olarak giyinelim. Ofis gardiyanı dedim, ofis bekçisi işte. Sonra buradan çıkacağım. Çıktıktan sonra şuraya gideceğim. Burada gördüğünüz gibi video kaseti çalabilirim ama çalmayayım. Çünkü şu anda bana bakıyor bildiğiniz adam. Şu anda şu adamın şuraya doğru gitmesini bekliyorum. O gittiğinde ikisini de burada indireceğim. Hatta dur, bakmıyorken hazır. Bunu harcadık. Lan. Heh, gitti. Şeyi alalım. Video kaseti alalım. Kimse zaten burada bir şeyin olduğunu anlamadı. Çıktık. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle burada iki tane parti veriliyor şu anda. Üst kata çıkan asansörde cennet temalı parti veriliyor. Alt kata inen de bir asansör var. Zaten adamların kıyafetlerine bakarsanız burada birazcık daha bebek suratlı bir maske var. Burada da
Private property, bub.
private private falan filan diyor da şey işte. Kodumun cenabeti şeyi var. O da alt kata iniyor. Orası da cehennem temalı bir parti. Burada ama şöyle bir şey var. Bir güzellik yapmış oyun. Burada cennet ziyaretçisi, yani cennet temalı partiye giren bir ziyaretçi şeyi var burada. Kostüm var. Kostümlü bir parti ikisi de. Burada da şey var. Böyle iş organlarını falan buraya döken bir tane abi var. Bu da cehennem temalı partiye katılan bir ziyaretçi. Hazır bu buradayken ben bunu bayıltayım. Oha, adamı çekerken kustu lan. Bombeli attı, gördünüz mü? Bak yere attım, atmış. Neyse. Sedatif şırıngasının işi bitti bu arada.
Lan. Şu adamı çekebilir miyiz ha? Şimdi bu adamı ben buraya çekeceğim. Kimse bunu bulup yoklamadığı sürece bu adamı kimse uyandıramayacaktır. Benim ilk yapacağım şey, şuraya gidelim. Şurada arkasını dönerse. Heh, gitti. Cehennem şeyi, cehennem diyorum. Böyle cennet ziyaretçisi kılığına giriyorum da bunun böyle cennet şeyi mi olur amına koyayım? Bu nereden fırlama bir şey? Maskeye bak. Neyse, çok uğraşmayacağım. Girerken üstümüzü arıyorlar. Ama yukarı, yani o yüzden şeye girmemem lazım. Asansöre geçmeyeceğim. Asansöre geçmeyeceğim için de şuradaki kapıdan kilidi açacağım. Bunu yaparken de şu adamı maalesef indirmemiz gerekecek. Evet. Dikkatini dağıtsam diye düşündüm de öyle bir şey yapmayacağım. Lan hadi. Oha. Takıldım. Al abi bunu. Al. Heh. Şuradan biri gelmesin. Lütfen. Lütfen. Yoksa ölürüz yani. Drag body diyorum. Sürüklüyoruz cesedi. Bu adamı mecburen indirmek zorunda kaldım. Burada şeyi atıp gideceğiz. Tamam. Sonracığıma şöyle bir tekrardan arkamı kontrol edeyim. Kimse yok. Burada pick lock yapacağız. Anahtarı, kilidi açtıktan sonra asansör boşluğuna tırmanıyoruz. İki asansörde erişim var burada. Bu üst kata giden. Biz üst kata gideni biniyoruz ilk baş. Top floor, yani en üst kata giden asansöre basıyoruz. Şu anda cennet kılığında olduğumuz için cennet ziyaretçisi. <laughs> Allah kahretsin, cennet ziyaretçisi ne ya? İşte bu kostümde olduğumuz için yukarıda bizi şey yapmayacaklardı. Zaten şu anda binanın şeyi bile değişti. Şekli değişti gördüğünüz gibi. Bizden kurtulmaya çalışan ve üstümüze elemanlarını, ajanlarını salan bir şirket var. Onların kim olduğunu, arkamızda kimin olduğunu öğrenmek için bir laptop var bu katta. Onu öğrenmemiz lazım. Burası restricted area gördüğünüz gibi. Şu adamlardan birinin kılığına girmem lazım. Şunlardan bir tanesi bizim peşimizde. Şu tipteki insanlardan biri. Bakalım. Bir tanesi şurada. Şu kadındı galiba. Şarkı söylemeye çalışan kadın. Arkaya gidiyor. Bu arada birisi. Benim şu anda şey yapmam lazım. Arkaya gitmem lazım. Arka tarafa. Evet. Bizim hedefimiz bu. Böyle şey bir kılığa girmiş. Gider misin? İçeri girer misin? Ben de gireceğim. Heh. Şimdi. Ben seni burada yemez miyim? Evet. Yedik. <laughs> Yedik. Kapıyı kapatamıyorum. Bedeni şöyle sürüklesem. Olmuyor mu? Lan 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 lan.
Şöyle şuraya doğru çeksem. Kapı kapanır mı? Kapanmıyor ya. Niye böyle saçma bir şey oldu? Neyse. O adamın kılığına girebilirdim aslında. Ama girmeyeceğim. Çünkü benim şeye girmem lazım. Buradan içeri girmem lazım. Ve sanırım o adam giremiyor içeri. Burada bu kadın salak salak söylüyor şarkıyı. Sesi de berbat ya. Şimdi bu adamın içeri gitmesini bekleyeceğim. Böyle salak salak bakıyor bize. Ha gitti. İyi bari. Ya orayı tutuyor ya. Neydi? Nasıl yapsak ki? Ben bunu burada en iyisi indireyim. Aa, sarı oldu. Bir şey sarı oldu. Niye öyle oldu? Niye öyle oldu ya? Ha tamam, sıkıntı yok. İniyor. Hadi hadi şunu sürüklemem lazım. Allah'ım, kızın sesi berbat ya. Heh, sarı oldu bir şey. Niye? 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 Ha oh oh. Ödüm koptu bir an. Ben şunu şuraya sürüklemeye çalışıyorum da bizim şeyi bulmuşlar. Adamı bulmuşlar. Ben bunu buraya sürükleyeyim. Hemen şu şeyin arkasına. Bu arada laptopu görüyorsunuz. Laptop şurada hemen. Aa, bunun arkası yokmuş lan. Neyse. Cennet. Cennet bekçisi olduk amına koyayım. Şey, evet. Laptopu, evet, gördüğünüz gibi orada resimde bizim fotoğrafımız var. Laptopta. Tamam, peşimizde kimin olduğunu öğrendik. Şimdi şunu iyice bir şeye sürüklemek istiyorum. Şu masanın arkasına. O sahnedeki kadın şu anda hedef durumuna düştü. Evet, o kadın bizim peşimizde. Sahnedeki kadın hedef durumuna düştü şu anda. Buraya gelecek. Ama buraya geldiğinde, kapıyı açtığımda burayı görmesi, bu cesedi görmesini istemiyorum. O yüzden onu buraya saklayacağım. Evet, şöyle. Çok ayak el. Oha, bu ne? Rifle suitcase mi? Bunun içinde ne var ki? Precious Sniper Rifle. Bir tane sniper rifle varmış içinde. Dragunov. Çok da güzel Dragunov'muş ama benim şeyim yok. İşim yok bununla. Bunu buraya koyalım. Herhalde bizi bununla vuracaktı. Neyse, bir kere bu silahı elimize aldığımız için cephaneliğimize çıkabiliyor şey. Şimdi bizim hedefi bulmamız lazım. Ne yapacağımı biliyorum az çok. Şöyle gideceğiz. Sanırım şuradaki. Evet. Şimdi yanına gideceğiz.
What's your pleasure?
You are one sexy man.
Evet, böyle işte
But you know what they say.
Follow me and we'll see if the book lives up to the cover.
İşte bizim şu anda şey, o adam bizim Ajan 47 olduğumuzu anlatıyor, anlıyor, şey diyor işte. Çok seksisin gel sikişek. Ya tabii ki de böyle demiyor da işte şeyi böyle. Şey içerisinde söylüyor bunu. Mecazlar içerisinde söylüyor. O yüzden şu anda bizi bunu zaten şey tenha bir yerde öldürmenin en kolay yolu buydu. Ben de şimdi bunu takip edeceğim. Bizi o laptopun olduğu odaya götürüyor. Hadi yürü. Yürü ablacığım yürü. Yürü yürü hadi. Şu kapıyı kapatacağım kanka. Ne bakıyorsun? İşim var belki kadınla. Allah Allah. Lan ha. Dedim bu adam da mı bizi takip ediyor? Şimdi biz buraya girdiğimizde bizi indirebilir. Onu söyleyeyim. Hemen arkasına geçeceğiz. Çünkü dönüp bize baktı. Şimdi doğru insanı indirmişsem eğer bir bıçak çıkacak üstünden, stiletto. Gördüğünüz gibi stiletto çıktı. Bir sürü stiletto çıktı. Picklock mu? Kapıları da kilitlemiş. Şerefsize bak. Az önce şey olarak açtık. Neyse abi benim işim burada bitti. Ben gidiyorum. Şimdi ben buradan basacağım asansör şeyine. Garaja ineceğiz. Şu anda buradan şey olarak çıkabilirim. Bir su içeyim hemen. Evet. Şu anda buradan şey olarak çıkabilirim. Yani normal bu kılıkla çıkabilirim ama alt kata inemem. Cehennem kılığında alt kata inemem. O yüzden arka kapıdan girmeyi düşünüyorum. Arka kapıdan girdiğimde bir tane şey cehennem bekçisi kılığına gireceğim. Alt kapıdan girdiğimizde de birazcık dikkatli girmemiz lazım. Şöyle yavaşça çıkalım buradan. Kimse bizi fark etmiyor zaten. Hatta şöyle direkt yardıracağım ben. Şurada ilk güvenlik görevlisini çöpe atarken şundan korkuyordum ben. Bu adam gelip burayı geziyor arada bir. Ve ben birçok kez denememde başarısız olmuştum. Silent Assassin şeyi almaya çalışıyordum. Şu anda sadece hedefleri öldürdük fakat bulunduk sürekli. Bulunduk diyorum pardon. Cesetler bulundu. Burada ben adamı bayılttım ama aslında şöyle bir şey yapabilirim, dur. Bunun kılığına girelim. Kılığına girdik. Gene aynı yerden devam edelim şuradan. Aynı gene o kapıdan gireceğim. Bu sefer diğer asansöre erişim yapacağım. Şöyle. Buradan tırmanalım. Fakat bu sefer de şey bölümüne geçemeyeceğim ya. Personellerin girdiği bölüme geçemeyeceğim. Ama olsun. Bir yolunu bulurum herhalde. Atlayalım. Basement. Bodrum katına ilerliyoruz. Bodrum yani şey.
Evet. Çok altta değiliz zaten. Şu adamı indirmeyi düşünüyorum ben. Sedatif şırıngası kalmadı bizde. Sen gel hemen. Umarım ön kapıyı açmazlar. Yoksa ölürüz. Bildiğiniz işimiz biter. Asansörün kapısını açalım. Şöyle. Şöyle. Ay. Yok lan, yok yok. İstediğim o değil, istediğim o değildi. Dur. Heh. Gardiyan kılığına girelim. Hapşuracağım eyvah. <coughs> Ah. Ah, siz de görün. Şimdi buradan içeri girdik. Devam ediyoruz. Abi efektlerine baksana, ne kadar güzel efekt yapmışlar. Şu adam bizi öldürmeye çalışıyor. Bir de karşı tarafta gördüğünüz gibi bir tane kadın var. Önce onu indirmeyi düşünüyorum. Şuradan ilerleyeceğiz. Buradan içeri girebiliyoruz. Normalde şeyler giremiyorlar. Seni itleyeceğim. İtleyemiyor muyum? Şunu aşağı itleyebilirdim. O zaman... <gasps> Ay adam varmış. Az daha silah çıkartıyordum ha. Kadın burada. Şu kadını indireceğiz. Buradan kafasına vurup <laughs> aşağı düşürebilirim onu. Ama bunlar bize bakıyorlar. Şu salak bakmıyordur. Evet. <gasps> Ah ah ah. Ah, görmesin. Az daha benim silahımı görüyordu. Şunu kapattık. Bunu da indirdik. Şimdi ne yapacağım? Hop. Bunu vuracağım. Kadın aşağı uçtu. Tamam. Şimdi yapmam gereken tek şey şurayı hemen açıp kapayacağım. Evet tamam, şey gördüler. Sıkıntı yok. Ha, gel gel. Birader. Gel seninle bir kapışalım. İşte alo.
Ah, Mr. 47. The fates conspire to throw us together at last.
Adam şeyi düşürdü.
I appreciate your enthusiasm.
Don't be coy with me, 47.
Adam bizimle konuşuyor. En sonunda buluştuk ha 47 falan diyor.
I know all about you.
En sonunda kader bizi buluşturdu falan filan.
You're just the ungainly outcome of a childish experiment with genetic tinker toys. Super assassin, <laughs> indeed. You're less than human, and I intend to prove it.
Sen insandan daha azsın diyor.
How do you intend to do that?
Ve ben de bunu kanıtlayacağım diyor.
We're going to duel.
Kanıtlama yetkisi var bende. Kanıtlayabilirim senin için diyor. Bunu nasıl yapacaksın 47? İkimiz de savaşacağız diyor. Bu bizim Ajan 47 klon tüplerinde yetiştiriliyor. Yani gene bir insan fakat bir tüp içerisinde yetişiyor. Ve sen bir insandan daha iyi olamazsın falan diyor. Ve ben bunu kanıtlayabilirim diyor bu kırmızılı adam da. Ya aslında şey tabii bizi öldürmeye çalışıyor da birazcık da işin içine karizmayı katmaya çalışıyor. O yüzden bunları söylüyor herhalde.
Ben de bir şey yapacağım. Bunu kanıtlayacağım. Burada Torture Chamber denen bir şey var. İşte aslında depo.
Here we stand, the world's best and second best assassins.
Burada duracağız ve ikimiz de kapışacağız diyor. O da şey,
Only the former will leave this room alive. The soundproofing will prevent any interruptions.
buradan tek canlı kalan ayrılacak diyor.
Your equipment is positioned by the couch.
Burada tek ikimiz kapışacağız diyor. Kazanan canlı ayrılır diyor.
Arm yourself appropriately, my mutant adversary, and we'll commence.
Dünyanın en iyi ve ikinci ajanı şey yapacak, kapışacak burada. Biz birinci, öbürü de ikinci.
If that's what you want.
Ya da o kendi birinci şey yapıyordur. Evet, istediğim buysa kapışalım diyor Ajan 47'de. Şimdi buradan hemen bir tane, burada Desert Eagle var. MP7 var. MP7'yi alalım. SMG ammo. Nerede adam? Ha, şurada. Hop hop hop. Orada mısın? Heh. Oğlum adam bizi öldürdü lan. Şöyle bir ağrı kesici alayım da. Şuradan gidelim. Nerede adam? Adam nerede? Adamı göremiyorum ya. Ha. Adamın üstünü taradım ya. Ölmez misin? Şükür be. Burada delindim deşildim resmen ya. Allah Allah, ne yaptın sen öyle? Şuradan içeri girdi. MP5'i varmış adamın da. Burada şey, anahtarı alıyoruz. Buradan çıkmak için. Bayağı deldi bizi adam yani. Bu ne oğlum, baksana. Şimdi ben böyle çıkarsam beni öldürürler mi? Öldürürler herhalde. Bunun kılını da alamıyoruz. Ne yapacağım? Çıkacağım böyle. Aç kapıyı. Beni öldürecekler mi acaba? Neyse, ben direkt üst kata çıkıyorum. Her şeyi tamamladık değil mi? Evet. Escape yazıyor. Not completed yazan. Şuradan dümdüz üst kata çıkacağım ben. Merhaba. Hemen asansörü çağır. Garaj. Ben gene riske atmayacağım kendimi. Climb hatch diyeceğim. Yani şuraya tırman ya da boş ver ya. Hiç yapmayalım. Hiç yardıracağım zaten direkt. Kimse beni bulamayacak. Ey, gidiyoruz. Merhaba.
Cherub guards only in here, buddy.
Şurada ben nerede ben kılığımı değiştirmiştim? Aa evet şeyde. Doğru. Şurada hemen. Şurada kamyonun orada. Şuradaki ufak karavanda da kaçıyoruz. Kılığımı giyeyim hazır. Ama şu adam neyse boşver, hiç uğraşmayayım. Kaç direkt. Evet, şu anda oyunu bitirdik gördüğünüz üzere. Oyunu bitirmedik pardon, şey yaptık. Hoodlum. Hoodlum mu? Nasıl okunuyor bilmiyorum tam olarak. Hoodlum. Hoodlum neyse işte. İsmini tam olarak çevirisini bilmiyorum. O yüzden çeviriden siz bakarsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.